İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün drone'umuzla serbest çekim yapacağız. Birkaç videoda izledim. Uçuş esnasında sinyal kesilmesi. Ben de bunu yaşayacak mıyım acaba diye videoyu apartmanın altında arabanın içinden başlatacağım. Yani sinyalin en zor olacağı, en zor sinyal vereceği yerden deneyeceğim. Bakalım. Umarım drone'u kaybetmem. Gerçekten iyi para verdim. Kaybetmek istemem yani. Sinyal kesildiğinde eve dönüş komutunun otomatik çalıştığını izledim. Bu şekilde araştırdım. Deneyerek göreceğim. Riskli biraz. Düşeceği yerde eğer kaybolursa genelde trafiğin olduğu yerler olacak. Umarım sinyal kesilse bile eve dönebilir. Drone'umu seviyorum, kaybetmek istemiyorum. Şimdi geçelim kahvemizi içtikten sonra uçuş sırasına. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Drone'un sinyal gücü konusunda bir sürü video var. Menzili konusunda daha çok, öyle söyleyeyim. O kadar çok video var ki kimisi bin metre, kimisi beş yüz metrede kesildiğini söylüyor. Kimisi bin beş yüz metrede, kimi bin, iki bin, üç bin metre. Menzilinin beş bin metre olduğunu söyleyen var. Yani doğru bilgiyi tam olarak bulamadım. D J I'nin sitesinden de anlamadım. Uzaklıktan mı bahsediyorlar, irtifadan mı bahsediyorlar? İnanın anlamadım. Deneyerek göreceğim. Umarım irtifanın içinde oluruz. Selam arkadaşlar. <clears throat> Söylediğim gibi uçuşa başlıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Yükselmeye başlayalım bakalım. Bu arada hava biraz karanlık. İş çıkışı çekmek durumundayım. Yani zaten amaç olarak manzara ya da güzel binalar çekimi falan değil. Sadece bir deneme yapacağım. Şu an apartmanın altındayım, otopark kısmında. Arabanın içindeyim. Sinyalin ne kadar sağlam olduğunu, ne kadar uzaktan algılayabildiğini deneyeceğim. Şarjımız yüzde doksan dört. Sinyalde şu an sarı oldu. doksan beş metre yükseklikteyim.
Sinyalimiz düştü. Kesilmeye başladı. Kumandadan şu an görüntü alırken donuyor. Bu arada görüntü telefondan ekran kaydı alıyorum. Kumanda telefona bağlı çünkü. Sesi de o şekilde kaydediyorum. O yüzden çok net olup olmayacağı konusunda emin değilim. yüz on altı yüz on yedi metre yükseldik. yüz yirmi metreden yukarıdan bir çekim yapıyoruz. Sinyalimiz şu an var. Biraz daha şu şekilde gidelim bakalım arabalara doğru. Yani bu tarafta sinyal kesecek herhangi bir yasak bölge yok. Polis yok, askeri bölge yok. İnsanlardan, araçlardan da uzağız. Apartmanlardan da uzaktayız. Bakalım, sinyal halen iyi gözüküyor. Biraz daha dönmeye devam edelim. Şu an üç yüz elli üç yüz altmış metre uzaktayız. Yani başarabilirsem beş yüz metre uzaklaşmayı düşünüyorum ama yine sinyal düştü. dört yüz elli metredeyiz. dört yüz elli metrede sinyal düşük. Evet, sinyal koptu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kumandayla drone'un kontrolü tamamen koptu. Şu an ekrandaki görüntüm zaten dondu. E, drone muhtemelen çekmeye devam ediyordur. Videoyu yüklerken ekleyeceğim. Şu an eve dönmeyi deneyeceğiz. Otomatik döneceğini biliyorum ama kumandadan bağlantı bir anlık geldiği için kendim döndürmeyi denedim. Bakalım dönebilecek mi? Halen herhangi bir hareket yok. Haritada dönüyor kendi etrafında ama şu an kumandadan da gördüğüm kadarıyla Return Home iptali için dokun yazdığına göre dönecek. Şu an bağlantıyı tekrar sağladı. Haritadan dönmeye çalıştığını görebiliyorum. Gerçekten korktum. Bir an drone'u düşüreceğim, kaybedeceğim diye. Düştüğünde bir de arabaların üzerine düşecek. Yere düştüğünde paramparça olacak. Muhtemelen bataryasını bir yerden, kanatlarını bir yerden bulurduk. iki yüz yirmi metre uzaklıkta şu an yaklaşıyor. yüz doksanlara düştü. E, muhtemelen gelecek. Ama internette ya da videolarda anlatıldığı gibi bilmem kaç metre, bilmem kaç bin fit falan hikaye bence. Gerçi apartmanın altında olmamın da etkisi var ama şu an bana elli metre uzaklıkta.
beş metre, dört metre, üç metre, iki metre, bir metre. Şu an farkındaysanız sinyalimiz hala düşük. Drone kafamın üzerinde. Tam üzerimde yüz on beş metrede. Çünkü return home'u o şekilde ayarlamıştım. yüz on beş metreye çıkıp geri gel bana diye. yüz on beş metredeyken bile sinyal düşük. Garip. Muhtemelen yine benim olduğum yerle alakalı. Gördüğünüz gibi binaların altında otopark var. Ben otoparkın içinde, bir de arabanın içindeyim. Yani sinyalin kesilmesi için her şeyi yaptım. Bu şekilde beş yüz metre gidebildik. Sağ salim drone düşmeden eve getirebildiğim için mutluyum. Bugünlük bu kadar. Evden devam edeceğiz. Uçuşu tamamladık. Videoda gördüğünüz gibi biraz korktuk tabii. Korkmamak imkansız çünkü düşebilirdi yani drone. Geri gelip gelmeyeceği belli değildi. O yüzden bence kim olsa korkar. Bu denemeyi de başarıyla atlattık. Hava karardı tabii ben bu videoyu çekip de düzenleyene kadar. Şu an gece on iki. Bu saatte yükleyeceğim. Umarım verdiğim emeklere değmiştir. YouTube'da ararken ne kadar uzaklığa gidebildiğini bu videodan da görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.